Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Mehmet var ve burada da bir diğer tarafta belki de onu yıllardır görmüyorsunuz. Ya belki bilen var mı şu an yeni abonelerden bilmiyorum ama simsiyah bir gecenin öfkesiydi. Bu adamı tanıyanlar var mı?
Harbi kemik kitle tanır beni.
Kazan kazan nereye kadar, seni sevmeme neden değil paran. Böyle düşünsen var içi boş kafan, biliyor herkes olduğunu dost satan.
Fatih Kayabaşı. Bu adamla bizim şarkımız var lan.
Tabii lan. 2 senedir klip çekeceğiz diyor bana. En son 2 sene önce çekti ama çekmeden 2 sene önce dedi. 2 sene sonra çektik ama 2 sene konuşmadık.
Yani 4 sene önce.
Şey yani konuşmak derken bu şimdi nasıl oluyor? Şimdi ben işe gidiyorum, çalışıyorum. Şimdi bu da fazla şey olmuyor biliyor musun? İşte
İşim yok mu?
Fatih sen beni niye takipten çıktın?
Rafadan Tayfa'nın mekanına geldik. Rafadan Tayfa biliyor musun kanka? Kim var? En sevdiğin karakter ne?
Hilmi.
<laughs>
<laughs> Öyle biri yok mu? Ne oldu oğlum? Neydi o şişko vardı ya? Haydar Haydar. <laughs> Neydi oğlum harbi unuttum.
Arkadaşlar kanka o Hayri.
Semih çok güzel.
Arkadaşlar benim en sevdiğim karakter benim de Hayri kanka. Senin kanka bu Kamilci ya, bu Kamilci bu.
<laughs> Kamil'i seviyorum herhalde, bilmiyorum.
Kamil'i seven net. Kaç dakika bekliyoruz?
Vallahi şimdi yalan yok. Ben en son Enes'in kanalına belki bir sene olmuştur girmeyeli. Kaç abonesi var onu daha bilmiyorum. En son 90 bin miydi? 80 mi öyle bir.
Oo bırak ya, yürü git, bırak gel.
Dur ama niye? Bir sor niye? Şimdi Allah helal olsun kardeşim.
100.000 abone olduk lan. Bir tebrik etmedin değil mi sen? Tebrik etmemiştin değil mi?
Tebrik ediyorum.
Etmedin.
Ettim.
Etmedin.
Ha ettim.
Story'den etmedin.
Ettim hatırlıyorum.
Ettin mi?
Hatta hayırlı olsun falan dedim.
Bakacağım, videodan sonra bakacağım.
<laughs> Aa, yapma ya.
Bu arada arkadaşlar sizin en sevdiğiniz Rafadan Tayfa karakteri kim? Yorumlarda mutlaka yazın.
Köftecinin ismi neydi? Ha Rüstem.
Köfteci Rüstem. Fatih köfte sever misin?
Bayılıyorum.
Fatih girmek istemedi. Rafadan Tayfa'dan korkuyormuş o ekipten arkadaşlar. Küçükken kötü bir anısı varmış söylediğine göre. Hayri ile alakalı küçük bir anısı varmış Fatih'in. Bunu anlatmak istemedi. Dedi anlatma sakın. Tamam okey dedim ben de. O zaman sıkıntı yok dedim. Nere lan bura?
Süt fabrikası oraya.
Arkadaşlar şu geldiğimiz yere bakın ya. Hayri! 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 Oğlum kimse yok mu burada? Boşa mı geldik biz ya?
Allah Allah.
Allah Allah. Oğlum şuraya ne olmuş? Bak bak şu eve ne olmuş aga? Görüyor musun? Arkadaşlar bakın, evin camları hiçbir şey yok. Ev harabe olmuş resmen ve burası da öyle. Bakın burada harabe olmuş, burada neler olmuş gerçekten bilmiyoruz arkadaşlar. Oğlum bu ne?
Oğlum burada biri kendini dar ağacı gibi sallandırmış olmasın?
Oha.
Baksana. Oğlum burada neler olmuş?
Oğlum bak burada yiyecek şeyler var. Ambalajlar.
Oğlum demek ki Rafadan Tayfa'nın kalacak yeri yoktu ve burada yaşıyorlardı. Olabilir mi?
Ateş falan yakmış.
Ateş falan yakmışlar arkadaşlar. Gel gel kanka. Bak. Arkadaşlar bakın ateş yakılmış orada. Orada bir şey mi yazıyor? Ne? Okunmuyor. Seni seviyorum, beni affeder misin demiş. Acaba şimdi Mert Sevim'i mi seviyordu? Nasıldı?
Mert Sevim'e aşık.
Değil mi?
Bence.
Benim fikrim de o yönde. O yüzden Mert onu yazmış olabilir.
Olabilir.
Hayri'nin bir şarkısı vardı ya. Nasıldı o ya? Kamil'in vardı. Yan tarafı da varmış sanırım. Gel kanka oraya gidelim. Arkadaşlar bu arada Rafadan Tayfa'yı gerçekten ben bayağı bir seviyorum. Sizler seviyor musunuz? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bütün yorumlara kalp atıyoruz ya. Yorumlarda ayrımcılık yok. Herkese kalp arkadaşlar. O yüzden siz de yorum atın. Yorumlarınız bizim için çok değerli ve kanala abone olup bildirimleri açarsanız da ben yeni bir video attığımda sizler anında haberdar olabilirsiniz.
Arkadaşlar siz de like atarak Rafadan Tayfa'yı ne kadar sevdiğinizi beyan edebilirsiniz.
Evet. Bu arada Rafadan Tayfa'yı sevenler videoyu beğensin ve kanala abone olup bildirimleri açsın. Biz de bu şekilde Rafadan Tayfa'yı kaç kişinin sevdiğini görebiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Rafadan Tayfa'yı sevenler kanala abone olup bildirim. Oğlum şuna bak. Ne olmuş buraya? Demirler falan.
Oğlum karşı bina da böyle.
Harbi. Ama şurada bir yer var. Allah Allah.
Oğlum buralar full terk edilmiş binalar.
Gel gel inelim şuradan bir. Devam edelim bakmaya. Buranın devamı var bakın.
Oha.
Oha. Şuraya bak.
Yalnızca Rafadan Tayfa yaşamıyor bence.
Oğlum başka kim yaşıyor olabilir ki?
Çünkü çok büyük.
Belki de Rafadan Tayfa'nın yanında burada Basri amca da yaşıyor. Sevim falan da yaşıyor. Oğlum belki hepsi yaşıyor lan. Burada çukur falan açılmış.
Hayri sıçmıştı.
Olabilir mi?
Olabilir mi? Tuvalet çukuru olabilir. Belki tuvaletlerini buraya yapıyor olabilirler. Çünkü başka tuvalet...
Ne yapalım? Kaba koyup buraya mı dökecekler? Belki direkt gelip oraya sıçsalar
Yani direkt, direkt buraya yapıyorlar kanka zaten. Niye kaba yapıp? Sen kaba mı yapıp şey döküyorsun?
Bence saçma olur, öyle yapmıyorlardır bence.
Öyle yapmaz zaten de sen cama sokma.
Ama eskiden öyle yapıyorlardı. Fransa'da şey yapıyorlar.
<laughs> Dur dur bilgi veriyor dur. Eskiden nasıl yapıyorlardı Fransa'da?
Eskiden Fransa'da yanlış hatırlamıyorsam yani 1600-1700 yıllarda <clears throat> boklarını yani şeylerini, sıçtıkları dışkıları
Dışkı.
Dışkılarını.
<laughs> kibar biyolojik atıklarını
Biyolojik atıklarını.
Biyolojik atıklarını kaba koyup sokaktan aşağı atıyorlardı.
Öyle mi?
Evet.
Bu bilgi sana nasıl
Topuklu.
Bu bilgi sana nasıl ulaşabilmiş onu çok merak ediyorum.
ulaştı?
<laughs> 6. sınıfta Ali Hoca <laughs> bunu söylemişti, Ali Kökşen.
Oğlum helal olsun.
<laughs> Selam olsun ona buradan.
Adama helal olsun. Bak bu bilgiyi ilk
Selam olsun orada.
Selam olsun.
defa Fatih'in beynine bir bilgi yükleyebilen bir insan.
Hayır. Üstüne bir şey daha dedi. Bitmedi.
Dur bitmemiş, dinle.
Bekle. Bir şey daha dedi.
Parfüm falan bahsedecek şimdi.
Topuklu ayakkabılar aslında günümüze öyle geldi.
Evet ondan bak.
Topuklu ayakkabılar aslında sokaklarda boka basmıyorum diye arkası topukluydu. Yani erkekler de giyiyordu. Yani şimdiki gördüğümüz ayakkabıyı erkekler giymiyordu. O döneme uygun topuğu var ya o şeyi. O biraz daha genişti. Ayakkabı da biraz büyüktü. Aslında öyleydi. Hani topuklu ayakkabının burada.
Parfüm peki?
Öyleydi.
Ha, parfüm aslında şöyle oldu.
Parfüm.
Kaç yıllıydı hatırlamıyorum. 1800'lü yıllarda ama.
Banyo etmiyorlar.
He?
Banyo etmiyorlar.
Ediyorlar. Ben mesela parfüm sıksa ne olur? Ter kokundan saçma sapan bir koku çıkar olur.
Parfüm de onlar bulmuş değil mi?
Parfüm aslında 1600'lü 1800'lü yıllarda bir genç varmış. 14-15 yaşlarında, ben Instagram'da okudum bunu. Yani gerçeklik payını bilmiyorum. 14 bilmiyorum artık.
Filmi var onun.
14-15 yaşlarında çocuk varmış. Kız arkadaşıyla buluşacakmış. İlk kız arkadaşı. Buluşacağında çok heyecanlıymış. İşte ne giyeceğini falan bilmiyor. Neyse bir şekilde gitti. Kız erkeği terk ediyordu.
Kız erkeği terk ediyor.
Kız erkeği terk ediyordu. Nedeni kötü kokuyordu.
Oo.
Erkek
Niye kötü kokuyor?
ter kötü kokuyordu. Bir de yani maddi durumu yok. Yani banyo edemiyor amına koyayım. O zamanlar da su yok. Dinle. Ondan sonra erkek bunalıma giriyor, depresyona giriyor. Bir ay falan odasından çıkmıyor. Ondan sonrasında bunu hani artık derdiyle yüzleşmeye şey ediyor artık. Gülme. Bir dakika dinleyin abi. Bir dakika dinle ya. <laughs> Dur kardeşim geçme.
Dur kardeşim geçme.
<laughs>
Niye amolu?
Bir saniye geçme.
Videoyu geçemedik ama. Anlatacağımız 30 saniye şey.
Beni dinler misin?
Konuştuğumuz espri 2 dakika. Ondan sonrasında genç artık bunalıma giriyor. Ve sonrasında diyor ki ben diyor bu sorunu çözeceğim diyor. Gülmezsen gidiyor işte bahçeden papatya topluyor. Papatyanın özünü suda kaynatıp kurutup o nemini bir şişede biriktiriyor.
Neden papatya?
Niye papatya?
O zaman papatya varmış amına koyayım bahçesinde, papatya koparmış. <coughs> Koparıp kaynatıp kurutup tam kurutmadan yani nemli kalıyor ya, onu bir şekilde eziyor, bir cam şişeye koyuyor.
Tamam
O zaman hani şimdiki kare gibi şeyler değil.
Daha kalitesiz şey.
Tüp. Kalitesiz tüp gibi şimdiki tüpler var ya, cam tüp.
Aynen.
Onlara koyuyor.
Sonra fıs fıs böyle fıs.
Fıs fıs buluyor. Cam silin şeyini çıkartıyor, koyuyor. Fıs fıs sıkıyor. Lan diyor güzel bu.
Bu güzel lan.
<laughs> Bu şekilde değil mi?
Heh, bu güzel lan diyor. Sonra gidiyor bunu kendini geliştiriyor. İşte farklı çiçeklerden, farklı özlerden, ondan bundan biriktiriyor. Bu şekil parfüm. Evet.
Aslında burada bir başarı öyküsünü de görmüş oluyoruz yani baktığımız zaman.
Evet, evet. Başarı hani şimdi dışarıdan baktığında ne görünüyor? Ya işte çocuk kötü kokuyor diye kız onu terk ediyor.
Kız. Aslında hırs yapmış.
Kız hırs da yaptı ve yendi. Hani dedim ya sorunlarınla yüzleşeceksin diye.
Ve evet.
İşte bak bu yüzden yüzleşeceksin. Ha dışarıda görse ne olurdu? Yani dışarıdan baktığı zaman ha işte kız çocuğu terk etmiş, kötü kokuyor diye. Erkek ne yapacaktı? Bunalıma girecekti. Sigara, alkol, babasına çatacaktı. Annesinden para çalacaktı.
Oğlum hafıza dolmasına az kaldı ya.
Tabii. Sana katılmam mümkün değil. Burada gerçekten oğlan büyük bir cesaret örneği göstermiş. Büyük bir metanet örneği var burada.
Tabii.
Gerçekten burada takdire şayan ya.
Buradan o çocuğu tebrik ediyorum. Kim olduğunu bilmiyorum çünkü uydurdum.
Çok bu bilgiler için çok teşekkür ederiz bu arada.
Bitirelim.
Teşekkür ederim, rica ederim kardeşim.
Şimdi Hayri'yi göreceğiz biz.
Şimdi neyse Hayri'ye devam edelim biz bununla. Gel.
Sen görüşürüz.
Görüşürüz.
Senden bu kadar yeterli zaten. Bir bilgi lazım olursa yine biz geleceğiz.
Tabii efendim.
Arkadaşlar buranın...
Bilgi odası.
Tabii.
Kanka burada papatya falan var mı? Bakalım bir gel. Lan bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne ya?
Oğlum bu ne?
Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim.
Oğlum bunlar geçiyordu.
Lan hayır hayır. Kötü adamlar mı geldi acaba? Moruk ne yapacağız biz lan? Sesi duyuyor musun? Hayri'nin sesi değil mi bu?
Hayır bu değil ki amına.
Hayri. Hayri. Burada mısın?
Hayri!
Gel.
Hayri.
Gel bili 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 bili.
Oğlum Hayri'nin sesi geldi lan. Sesi duydunuz mu arkadaşlar? Arkadaşlar Hayri'nin sesini duyduk ama Hayri ortalıkta yok. Demek ki diğerleri de burada lan. Oğlum o zaman Hayri. Yok abi yok. Bir kere duyduk sadece, bir daha duyamadık. Neyse arkadaşlar videonun burada sonuna gelelim. Eğer bir sonraki bir...
Enes!
Ne?
Enes Hayri!
Hayri mi? Gel gel.
Oğlum şurada!
Oha! Lan kaçıyor kaçıyor. Gel gel çabuk. Gel gel gel. Hayri. Hayri nereye gitti? Arkadaşlar bakın şuraya kaçtı Hayri. Oğlum oraya gidebilir miyiz lan? Oğlum gitti, nereye gitti ya?
Oğlum Hayri ne yaptı?
Hayri nereye gittin?
Niye bizden kaçtı?
Niye bizden kaçıyor ki? Acaba bizi bir şey mi anlatmak istiyor bize? Oğlum acaba bize bir şey mi anlatmak istiyor?
Oğlum bunlar değişti, bozuldu, alkol malkol.
Oğlum lan neler oluyor?
Ben inanmak istemiyorum arkadaşlar buna.
Ben de inanamam buna ya. Arkadaşlar bir sonraki videoda tekrar buraya gelmemizi istiyorsanız videoyu beğenin ve kanala abone olup bildirimler için yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Peki sizce neler oluyor? Hayri ve arkadaşları, yani Hayri, Kamil, Mert, Akın, bunlara neler oldu? Yorumlarınızı bekliyorum. Fikirleriniz bizim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.